Açın abi, açın, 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 açın. Kardeşim bir dakika şimdi.
Tamam. Sedyeyi şuraya şey yap abi, oradan üstünden alalım. Sedyenin üstüne devam edeceğim. İndirdin mi?
Yardımcı getirelim mi oraya sedyeyi?
Hayır.
Ha?
Hayır, onunla taşımak daha zor olur.
Onunla olmaz. Şu çantayı
Abi Tamam.
biriniz monitörü tutacaksınız. Götürürken tamam mı?
Bir dakika. Şöyle.
Al abi.
Tamam, kaldırdım.
Devam et.
Bir dakika. Tamam.
Şu ayağından tutun, çekin aşağı doğru. Amcanın oraya olsun.
Çek.
Ayaklarını
Ayaktan bir kişi, ayaktan.
Tuttum. Tuttum.
Bir dakika.
Tuttum.
Çek.
Bir dakika.
Olmadı. Kemerden.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Çekin.
Kafasına dikkat edin. Yolu kesin, yolu, yolu. Yolu kesin.
Tamam, Salih. Hiç şey yapmayın, salmayın. Tamam.
Tamam, ben çantamı. Bu çantası bu. Benim bu çantam kolumu
Çekin abi.
Tut abi. Beni kapat abi.
Çek abi.
Beni kapat abi.
Tut abi.
Hadi bir, iki, üç. Hadi kaldır.
Çekil Duygu.
Kırmızı çantayı aç. Dur abi. Nasıl olacak?
Ambulans şoförü abi.
Nereden gidiyorsun?
Şu arkadan çıksın daha kolay.
Şunu hemen kapatalım şurayı.
Arkadaş trafiği kapatalım gelin. Beyler.
Trafiği kapatalım. Mavi kod geçiyor.